Fethiye'deki pazar tezgahları, daha önce piyasada pek bulunmayan bir lezzete ev sahipliği yapıyor.
Bu ihracat ürünü olan Macar Çarli diye geçiyor. Bunun birim fiyatları yüksek olduğu için şu an bugüne kadar bu piyasaya sürülmemişti. Biz gerekli mercilerden ulaştık, alımını sağladık. Halkımıza tanıtımını yapıyoruz. Bunun rengi kırmızı kapyanın aynısı gibi düşünün. Kırmızı kapyanın sarısı tatlıdır, acılığı hiçbir şekilde yoktur. Kolay pişmesi, ince kabuğu nedeniyle en çok tutulan ürünlerden birisidir. Yani Amerikalıların sevip dayanamadığı biber bu. Bunu yiyen ölmüyor. Şu an bunun üretimi Demre'de başladı bu yıl. Antalya Demre'den geliyor çoğunluk buraya. Bizim Fethiye tarafı şu anda bilmiyor. Zaten bunu yerli turist ya da yabancı turistlere sunum olsun diye getirdik. Çoğunluklar zaten onlar biliyor. Yani bunu bir alıştırırsak sonucunu bulmamız önemli olan, yani sonucunu bulmamız gerekiyor. Nasip olursa bakalım kendimiz de üretmeyi düşünüyoruz bunu gelecek yıllarda.